Kolay gelsin. Kaldırmayı istedim. Normalde şöyle
Tamam mı? Teşekkür ediyoruz.
Herkese.
Evet. Tek röportaja geliyoruz.
Bunun aslında dün konuşmasını hocamızla da Erden abiyle de yaptık. Onlar hem yönetim olarak hem de hocanın kararı olarak böyle bir şey düşünmüşler. Ben aslında böyle bir kaptanlık pazubandı veya kaptanlık rolü verilmeden önce de takımda Türklerin arasında ve yabancılarla olan iletişim konusunda iki tarafın da köprüsü olmak, iki taraf açısından da birleştirici olmak, takımı bir arada tutmak. Yani bu hepimizin görevi ama ben bunu bir kaptanlık olsun veya olmasın yapmaya çalışıyordum zaten. Hocamızla da Erden abiyle de dün bunu konuştuk. Bu saatten sonra dediler Bafe ve Nando zaten birinci kaptan, ondan sonra Bafe. Ondan sonra görev senin, bundan sonra bu görevi sen devam ettireceksin dediler. Ben de öncelikle teşekkür ettim bana bu görevi, bu sorumluluğu verdiğiniz için. Ben bu sorumluluğu seviyorum. Bu zamana kadar hep böyle bir sorumluluk almak istedim. Verildi, verilmedi. Hep sorumluluk almak istedim. Bazen yapabildim, bazen yapamadım. Sorumlulukların altından kalkabildim. Genellikle kalktığımı düşünüyorum. Bu da büyük bir sorumluluk Galatasaray kaptanlığı. Benden önce Selçuk abiler, Arda abiler, tamam Burak abiler, herkes bu kaptanlığı takmıştır. Ömer abi. Onlardan ne öğrendiysem, onlardan ne gördüysem zamanı geldiği zaman da ben de aynı şekilde arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma, kardeşlerime, yeni kardeşlerime aynı şekilde göstereceğimi düşünüyorum.
Deniz Bey.
Şöyle, bence gerçekten çok verimli bir kamp dönemi geçirdik. Hazırlık maçlarının sonuçları aldatıcı olmaması gerekiyor. Dün değil ondan önceki günkü Lazio maçı bence oyun olarak bizim istediğimiz bir şekilde sonuçlandı. Tabii ki sonuç anlamında zaman zaman istediğimiz şeyler çıkmıyor. Ama bu bence bir sonuç olarak gözükmemesi lazım. Çok eksiğimiz var. Daha yeni yeni tamamen tam kadro olarak toparlandık. Ve bu şekilde devam ettiğimiz sürece bence ikinci yarı Dünya Kupası'ndan sonraki ara bizim için çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Ligi de çok güzel bir şekilde kapatmıştık. Kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyorum.
Tibet Bey.
Görevim yok. Ben sahaya çıktığım zaman kendi işimi yapmakla zorunluyum. Bu zamana kadar ne veriliyorsa, ne görev veriliyorsa onu sahada göstermeye çalıştım. Gösterdim veya gösteremedim. Bunun değerlendirmesini hocamız yapar, hocalarımız yapar. Ama ben geçen seneki istatistiklerin daha da üzerindeyim bu zaman. Bireysel olarak Kendimi analiz ettiğim zaman ben bunların istatistiklerini sürekli araştırıyorum ve sürekli bunlar üzerinden değerlendirme yapıyorum. Sadece benim veya benim tarzımda futbolcular oynadığı zaman onlara genellikle skor olarak bir şeyler yapmasını bekliyorlar. Yapamadığın zaman tabii ki ister istemez eleştiri oluyor. Ama bu benim için bir kriter değil. Ben takımım için her zaman sahada gerekirse 90 dakika koşarım. Gerekirse savunma yaparım. Ama önemli olan takımımızın kazanması. Biz de şu an ligde istediğimiz oyuna yavaş yavaş geldik ve çok güzel bir şekilde kapattık. Takım olarak iyi gidiyoruz. Bundan sonra da umarım böyle devam ederiz.
Ali Naci Bey.
Yani bu haberleri yapan da sizlersiniz. Bu haberleri çıkaran da sizlersiniz. Ben bu en başından beri bana söylediğiniz zaman da ben hiçbir şekilde söylemedim. Bunları düşünmüyorum diye. Ben sadece futbolumu düşünüyorum. Tabii ki futbolcu, her futbolcu, her Türk futbolcu Avrupa'ya gitmek ister. Avrupa'da kendini, ülkesini temsil etmek ister. Ben de bunu her zaman istiyorum. Bunu her zaman söylemişimdir ama benim tek bir amacım var. Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak, Galatasaray'da kendimi gösterebilmek. Tabii ki eleştiriler herkes için oluyor. Bu eleştirilerden, bu zor süreçlerden çıkabilmek çok önemli. Ben de bu eleştirileri, bu şeyleri kendime daha fazla bir hedef olarak önüme koyuyorum. Buralardan çıkacağım, daha iyi olacağım diye. Bilmiyorum, bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğim yani.
Safa Bey.
İlk sorunuza cevap vereyim. Geçen sene veya ondan önceki sene, ilk seneyle bu sene arasındaki farkı şöyle açıklayabilirim. Bizim aslında geçen sene de kötü bir kadromuz yoktu. Ama geniş bir kadromuz maalesef yoktu. Geniş bir kadromuz olmadığı için hem Avrupa'da hem ligde, aynı zamanda kupada da erken elendik ama aynı kulvarda gidecek veya bu süreci devam ettirebilecek geniş kadroya sahip değildik. Bu sezon hem geniş kadroya sahibiz hem de hem yıldızlarımız hem de daha tecrübeli oyunculara sahibiz. Hem ligdeki şampiyonluk yarışını kaldırabilecek potansiyelde oyunculara sahibiz. Bundan ziyade genç ve başarıya aç oyunculara da sahibiz. Bu bileşen birlikte olduğu zaman gerçekten başarı kaçınılmaz olacağını düşünüyorum. Bu anlamda hem yabancıların başarıya onlar da çok fazla aç. Şampiyonluk yaşamamış insanlar var, futbolcular var. Onlar şampiyonluk istiyor. Gençler zaten her zaman başarı istiyor. İki tarafta aynı birbirinden bu gücü aldıktan sonra bence biz şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesiyiz. Umuyorum şampiyonluğu biz kazanırız.
Uğur Bey.
Bizim bu kampımız gerçekten genç oyuncular için büyük bir fırsat ve bence onlar için en fazla onlar için kendilerini gösterebilecekleri fırsatlardan bir tanesi. Ve Baran bu anlamda bence kampın yıldızlarından bir tanesi. Yıldızı da diyebilirim. Baran Aksaka. Gayet çok iyi bir performans sergiledi. Bizim gençlerimiz bence çok başarılı olacaklarını düşünüyorum. Çünkü siz de söylediniz. Çok saygılılar bir öncelikle. Bizlerle çok iletişim halindeler. Bizlerden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Tabii ki ben 24 yaşındayım. Çok böyle onlara bir şeyler öğretebilecek, hani ben onların abisiyim falan diyecek bir insan değilim ama ben de yaşadıklarımdan, öğrendiklerimden, bu zamana kadar oynadığım futbolculardan, yıldızlardan öğrenebildiklerimi ben de onlara öğretmeye çalışıyorum. Onlar da sağ olsunlar bana çok saygılı davranıyorlar. Benden bir şeyler öğrenmek istediklerini söylüyorlar. Ben inanıyorum ki bundan 5 sene sonra veya maksimum 10 sene sonra Galatasaray çok güzel bir altyapı jenerasyonu çıkaracağını düşünüyorum. İnşallah onlar da Arda abi gibi, Ozan gibi, Yunus gibi, <laughs> ben benim gibi de olsun. İnşallah çok güzel futbol hayatları olacağını düşünüyorum. İnşallah bunu başarırlar.
Son iki soru.
Ya onlar gerçekten dediğiniz gibi çok büyük bir dünya yıldızları ve aynı zamanda ben futbolculuklarının dışında çok iyi bir insan olduklarını da ifade ediyorum. Bunu her seferinde de her konuştuğum kişiye de söylüyorum. Bence bu en önemli kriter. Çünkü onlarla iletişim halinde olabiliyorsunuz. Bir şeyler öğrendiğiniz zaman onlar da bir şeyler vermeye açıklar sürekli. Sürekli bize sadece bana değil, oynayan oynamayan herkesle iletişim halindeler. Bir şeyler öğretmek istiyorlar. Aynı zamanda onlar da bir şeyler öğrenmek istiyor. Mesela sadece biz dünya yıldızıyız, ben Icardi'yim, ben Mertens'im, ben işte Torreira'yım falan diye düşünmüyorlar. Onlar da zaman zaman hatalarını kabul ediyorlar bizler gibi. Ve bizlerden de işte senin yaptığın doğruydu, ben de böyle yapmalıyım. Sadece benim için değil, genel anlamda takımdaki konuşmalardan bahsediyorum. Bence bu çok önemli. Bizim de, biz gençlerin de, genç futbolcularımızın da daha doğrusu, onların da bizim Türk futbolcuların da bunu örnek alması gerekiyor. Çünkü sadece saha dışında, saha içinde değil, saha dışında da insanlara örnek olabilmek gerekiyor. Bence bizim dünya yıldızlarımız, dünya starlarımızın en büyük özelliği hem saha içinde hem de saha dışında herkese örnek olabilecek davranışlar sergilemeleri.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Kolay gelsin.